Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi oyunu 3'e hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız ya? Arkadaşlar, garaja geldim arkadaşlar. Şimdi bu videoda yarısına ya çeyreğine geleceğiz arkadaşlar. Bu biraz uzun sürecek. Biraz değil, bayağı uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı arkadaşlar. Geçelim. Arkadaşlar, ben direkt diğer benzinlikten geçeceğiz sanıyordum. Oraya giderek gitmeye çalışıyoruz sanıyordum. Biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. O yüzden yalan oldu. Arkadaşlar, bu video 5 dakikalık olacak. Niye derseniz bu videoda şu an sadece burada eğlencesine oynuyorum. Dedim ben de bölüm 3'ü çekeyim bari. Şimdi arkadaşlar, bunları her zamanki gibi parçalıyoruz. Parçala parçala. Of. Şunu kır. Şunu kır. Arkadaşlar, ölüyorum. Tamam, nice. Bu arada diğer 1 ve 2'yi yükledim arkadaşlar videoya. İzleyebilirsiniz onları da. Ama birden başlamayı unutmayın. Birden başlamazsanız videonun hiçbir amacı kalmaz arkadaşlar. Lan hayır arkadaşlar. Rekoru bile geçemedim. Lanet olsun adama. 400. Tamam arkadaşlar, depoyu fullledim. Şu an diğerlerini fullleme zamanı geldi. Böyle bizde olmayacak ya tabii. Arkadaşlar, video 5 dakika olursa aşırı kısa olacak. Fark ettim çünkü daha 1 dakika olmuş. Hatta 50 dakika olmuş. 2 dakika oldu çünkü şu an. Arkadaşlar, bu videolara montaj yapayım mı diye düşünüyorum. Ama 100 bölüme montaj yapamam büyük ihtimal. Elim kırılır. Yapardım. Bakın, burada komik olacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda arkamdan beyaz bir zombi koşacak. Onlar komik olacak. Onlara belki lan beni almış lan diye montaj yapabilirim belki. İlerleyen zamanlarda daha değişik videolar gelecek. Bir günde arka arkaya şu an 3 tane aynı oyunu çekiyorum arkadaşlar. Ama videoları aynı anda attığım için 1, 2, 3 diye hepsi aynı anda gidiyor. Ama bir tek şu an izlediğiniz şu an bu videoya sonlanacak. O yüzden diğerlerini izleyeceksiniz şu an. İlk önce attıklarımızı izleyeceksiniz. Şimdi böyle. Beyaz zombi dediğim arkadaşlar onlar. İlerleyen zamanlarda arkamızdan koşacak.
Arkadaşlar ne oldu? Ben daha demin benzinliğe gelememiş miyim? Lan ben daha demin benzinliğe gelememişim arkadaşlar. Daha demin videoyu bitirdim. Hayır. Tam benzinin ucunda kalmışım arkadaşlar. Onu nasıl işaret edeyim? Bilmem. 3 saniye reklam yapıyorum şu an. Arkadaşlar bak. Bu reklamı buraya kim koydu? Evet arkadaşlar. Tekerleği fullledim. Evet. Daha demin benzinliğe gelmemişim anasını satayım be. Arkadaşlar o yüzden bu videoda 2 bölüm geçeceğim. 2 bölüm değil. Burayı da geçmiş oldum. Ay yok. İyi ki arkadaşlar video çekmişim, yoksa anlamayacaktım. O yüzden video geçtim videoda. Daha deminki attım o zaman ikinci videoda geçtim anne ama geçmemişim yani. Çok az kalmış ucunda. Zaten video izleyenler anladı arkadaşlar dediğimi. Ne oldu? Şurada geç ha. Ben diyorum benim niye hala kafama gidiyor. Sinek bir git be. Neyse. Ben bu videoyu ilk kez bu kadar bağımlı bir şekilde oynuyorum arkadaşlar. Hatta hayatımda ilk kez bu oyunu bu kadar hızlı bitireceğim arkadaşlar. Hadi geç şuradan hadi. Arabadan kaçtım yes. Ama hepsini bitti. Hayır zombiler yiyecek beni. Arkadaşlar ne oldu? Bence artık silah alma zamanı geldi. Uzun zamandan beri silah almıyordum. Üçüncü videoda silah geliyor. Yani bu üçüncü videosu. Arkadaşlar videoyu 2 dakika durduruyoruz. Sonra arkadaşım geldi. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi devam edeceğim. Arkadaşım gelmişti de. Şimdi bunu da alıyorum. Arkadaşlar şu an daha demin yarısına kadar gelmiştim. Arkadaşım geldi. Şu an nasıl oldu? Döveceğim. Hadi dövemeyeceğim amına koyayım. Benim iki katım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi değişik bir video oynayacak. Şimdi daha demin zaten fark etmiştim. Onu söyledim arkadaşlar. Ben tekrar söylemek istiyorum. Daha demin yanlışlıkla arkadaşlar şuraya geçmemişim. İkinci benzinliğe. Ben geçtim sanıyorum ama geçmemişim. Alakasız bir şekilde. Ucunda kalmışım. Ben de geçtim sandım. Yavaşladım. Hiçbir şey de okumadım. Çünkü İngilizce bilmiyorum.
Ama artık tabii Türkçe konuştuğum için İngilizce bilemem sadece. Tamam, rekora geçtik büyük ihtimal. Geçtik mi? Hadi ilerle. Lan. Bunlar bayağı güçlü. Arkadaşlar rekora geçtik mi? Arkadaşlar ortasına gelince bitireceğim bu arada. Ortasına çok az kalmış. Büyük ihtimal motoru bastığım zaman ortasına geleceğim. Ama söz verdim, silah basacağım. Biraz hızlı gitsin. 150 diyor, bir kere daha basacağım istiyor. Ne yapayım arkadaşlar, 150 diyor, silah bir kere daha basacağım. 20 tane mermim oldu. Şimdi bu mermiler ne diye sorarsanız artık şu önümdeki şeyi şu olarak kullanacağım. Kırma olarak şu silahı da zombileri öldürecek, beni yavaşlatmayacak zombiler. O yüzden öyle de bir avantajım var artık. Şöyle bacağı çıktı. Arkadaşlar kendi sıkması biraz güzel olmuş. Çünkü ben uğraşamam öyle. Ama oyun oynayacağım, ben mermiye basacağım. Yok şöyle mermi. Ama biraz sıkıntı olmuş. O kadar para veriyorum yani. O kadar oynayıp para veriyorum. Olsun yani, şarjım falan olsaydı güzel olurdu yani. Arkadaşlar. Hoppa. Hoppa lan. Hoppa. Şimdi gerçek hayatta olsa şu an hepsi onun kafama düşse büyük ihtimal 300 milyon tane kaburgam kırılmıştı. O kadar kaburgam yok da yani. Yani olmayan kaburgalarım kırılmış. O kadar şey üstüme düştü. Arkadaşlar bayağı ilerledim. Geçtim. Arkadaşlar ortasına geldim. Şimdi diyorum. Arkadaşlar ortasına geldiğim için
Bu suyla günde sadece 10 dakikada bir
bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay yani. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.